Pop, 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 pop that thing. She gon' pop that. Pop, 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 pop.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolfteam videosu ile beraberiz. Ee, bugünkü Wolfteam videomuzun konusu envanter. Ee, Osman kardeşimiz envanterini çekmem için e, bana hesabını verdi. Gerçekten şu an e, hesabına bakalım. Evet, e, süresiz kullanım M dört A bir Ultimate. Gerçekten oyunun yani hüküm süren silahı diyebiliriz. Diğer şekilde V iki, E, V W X P. E, bunu pek kullanıldığını görmedim. Ama e, diğerine göre biraz daha fazladan sekiyor. Öyle bir sıkıntısı var onun. E, J seksen dokuz P X, e, plazma tüfeği. E, bunu hiç kullanmadım. Onun dışında e, slot açmış. Güzel. E, M beş yüz C'si var. Rugger'ı var. Efsane silahımız. Onun dışında bıçağımız var. Normal bombalarımız var. Ekipman olarak e, bu karakter kim ya? Bunun adını bilmiyorum. Onun dışında güçte e, sırt dövmesi, tilki dövmesi var. Ölümcül pençe var. Başlangıç seviye çantası. Bunu her açan zaten başlatabiliyor bunu. Pek bir şey kalmamış aslında dövme kısmında. Raşit'imiz var karakter olarak. Başka başka başka. E, slot arttırmaları var. Kurt mutasyonu var. Slot arttırma güzel. Yani burada iyi gidiyor bu şekilde. Onun dışında bir şey yok. Ama bu şekilde oynanabilir yani. Bakalım. Ee, Star Brain First tam kafadan yüzde yirmi sekiz, kurtla öldürme yüzde yirmi yedi, kafa kafaya gidiyor neredeyse. Kazanma üç bin, kaybetme iki bin, öldürme yüz dokuz bin, ölme ise doksan altı bin, K D oranı da elli üç. Yani iyidir. Ee, bu çarla bir iki dakikalık bir video çekebilirim. Bir başlayalım bakalım neler olacak. Teke tek olmasın. Teke tek açıyorlar. Teke tek olmasın, olmasın. Dur bakalım. Demin birisi girdi, o yüzden acele ediyorum. Hemen girip oynamam lazım ki yine birisi girmesin. Başlat başlat. Bakalım. Of of, hilemiz de hayırlı olsun. Kaç kaç kaç. Bakalım başka bir çara girelim. Hemen hemen şuraya gir. Çar diyorum ya, odaya girelim. Başlat. Yapma. Hile yok değil mi?
Of, sese bak sese. Nedir ya? Geliyor geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Lan bu bizim adam ama neyse bana sıkmazsın herhalde değil mi? Raşid'e bak ya. Ay gözünü seveyim ya. Kaç beş tane top mu atıyor şimdi? Vurayım mı lan seni? Oğlum hile yapmayın lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ne zevk alıyorsunuz anlamıyorum ya. Arkadaşlar bu şekilde güvenip hesabınızı verebilirsiniz. Ben de çekim yaparım bu şekilde. Neyse buradan da çıkalım, biz oynayamayacağız. Bir kez daha deneyeceğim. Eğer ki kimse girmezse çara. Tek, ya teke tek de oynamak istemiyorum. Hiçbir heyecanı olmuyor. Aha. Beklediğimiz haber geldi. Neyse buraya kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer ki envanterinizi çekmemizi istiyorsanız verebilirsiniz. Ben de çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.